Hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan ama nereden başlayacağını bilmiyorsan, öncelikle bilmelisin ki yalnız değilsin. Pek çok insan, değişim ihtiyacını hissedip ilk adımı atmakta zorlanıyor. Kafamızda bir sürü "nasıl, nereden başlasam, ya başaramazsam" soruları dönüp duruyor. Ama aslında değişim, bir anda gelen büyük bir devrim değil, küçük adımlarla, her gün üstüne koyarak büyüyen bir süreçtir. Şimdi, sadece 14 gün sürecek basit bir planla, hayatında gözle görülür bir fark yaratabilirsin. Kalemini ve defterini hazırla, kendine sadece 10 dakika ayır. Çünkü başlamak için en iyi zaman şu an. İlk günün konusu, kendini tanımak. Kendine şu soruyu sor: ben kimim? Belki hemen net bir cevap bulamayacaksın, bu çok normal. Önemli olan, bu sorunun peşinden gitmek. Bir kağıt al ve 5 güçlü, 3 zayıf yanını yaz. En çok neyi yaparken mutlu olduğunu düşün. Mesela, güçlü yanın insanları dinlemeyi sevmek olabilir, zayıf yanın ise işleri ertelemeye meyilli olmak. Bugün, kendine dürüst olman ve kendini tanımaya başlaman yeterli. İkinci gün ise hayatının farklı alanlarını değerlendirmeye ayırıyoruz. Hayat sadece işten, okuldan veya bir tek alandan ibaret değil. Sağlık, aile, ilişkiler, finans, kariyer ve zihinsel huzur gibi birçok katmandan oluşuyor. Her birine 1'den 10'a kadar bir puan ver. Sağlığın 6, finansın 3, ilişkilerin 8 olabilir. En düşük puan hangisindeyse, işte orası bu aralar seni en çok zorlayan alan. Bugünün mesajı şu: nerede iyiyim, nerede gelişmeye ihtiyacım var? Farkındalık, değişimin ilk adımıdır. Üçüncü gün, günlük tutmakla ilgili. Duygularını, düşüncelerini, yaşadıklarını yazmanı istiyorum. Belki başta kelimeler dökülmekte zorlanacak ama şu cümleyle başla: bugün en çok ne hissettim? Cevabın net olmayabilir, önemli değil. Yazarken zihnin boşalacak, iç sesin dışarıya çıkacak. Yazmak, kendini duymanın en sağlıklı yoludur. Birkaç satır bile yeterli olacak. Dördüncü gün, hedeflerini belirleme zamanı. Hayallerin havada asılı kalmasın, netleşsin. Bir kısa, bir orta, bir uzun vadeli hedef yaz. Örneğin, kısa vadede bir hafta boyunca sabahları 8'de kalkmak, orta vadede 2 ayda bir kitap bitirmek, uzun vadede ise bir yıl içinde iş değiştirmek. Hedeflerini yazdıktan sonra kendine sor, bu hedefler benim için mi, başkası için mi? Gerçekten içimden geldi mi? Cevabın evetse, yolun hazır. Beşinci gün, sabah rutini oluşturma günü. Güne nasıl başladığın, gününün geri kalanını etkiler. Sabah kalkınca bir bardak su iç, 2 dakika esneme yap, aynaya bakıp kendine iyi bir söz söyle. Mesela, bugün kendimi seçeceğim. Bu küçük sabah rutini sadece 5 dakikada biter ama tüm gün zihninde yankılanır. Altıncı gün, dijital detoks yapıyoruz. Ekranda geçirdiğin zamanı fark etmeden saatler akıp gidiyor olabilir. Bugün bildirimleri kapat, ekranı gri tona al, ana ekrandan sosyal medya uygulamalarını kaldır. Bu süreyi kendine ayır, kitap oku, yürüyüş yap, sessiz kal.
Zaman, en büyük yatırım aracın. Boşa harcama. 7. gün, iç sesini dinlemeye odaklan. Kendinle nasıl konuşuyorsun? Ben beceriksizim, zaten yapamam, herkes benden iyi, gibi cümleler mi kuruyorsun? Bu cümleleri yakala ve dönüştür. Ben yapamam, yerine, henüz yapamıyorum ama öğreniyorum, de. Çünkü düşünceler davranışları, davranışlar ise hayatını değiştirir. 8. gün, hareket zamanı. Bedenini hatırla. Yalnızca 20 dakikalık bir yürüyüş yap. Kulaklık, podcast yok. Sadece sen ve adımların. Nefesini, bacaklarını ve havanın kokusunu hisset. Fiziksel hareket, zihinsel berraklık getirir. Bu kısa yürüyüş bile kendini iyi hissetmene yeter. 9. gün, minnettarlık günü. Defterini al ve bugün şükrettiğin 5 şeyi yaz. Sıcak bir çay, temiz bir hava, sevdiğin bir mesaj. Küçük şeyler olabilir ama minnettarlık, sahip olduklarını görme pratiğidir. Ne kadar çok görürsen, o kadar çoğalır. 10. gün, yeni bir şey dene. Büyük bir değişim olması gerekmiyor. Farklı bir sokaktan yürüyebilir, yeni bir kahve tadabilir ya da bir yabancıya gülümseyebilirsin. Her gün aynı şeyleri yaparsan, aynı duyguları yaşarsın. Bugün küçük bir yenilik, yarın büyük değişimin habercisi olabilir. 11. gün, bir bağlantı kur. Uzun zamandır konuşmadığın birini düşün ve ona bir mesaj at, bugün seni düşündüm, umarım iyisindir. Hem senin hem onun ruhuna iyi gelecek. Çünkü insan ilişkileri ruhumuzun vitamini gibidir. Bugün biriyle kalpten bir bağ kurmak, iç dengene iyi gelir. 12. gün, zihnini temizle. Sadece 10 dakika otur, gözlerini kapat, nefes alıp ver. Düşünceler gelsin, gitsin, tutmaya çalışma. Bu bir meditasyon değil, bir mola. Zihnin sürekli çalışıyor, bugün ona biraz sessizlik ver. Çünkü bazen çözüm, sessizliğin içinde gelir. 13. gün, affetme günü. Kendine ya da birine kızgın mısın? İçinden ya da yazılı olarak şunu söyle, seni serbest bırakıyorum, artık bu yükü taşımıyorum. Affetmek unutmak değildir, affetmek, kendi iyiliğin için hafiflemektir. Bugün biraz hafifle, kendinden bunu esirgeme. Ve 14. gün, değerlendirme ve kutlama zamanı. 14 gün boyunca kendin için bir şeyler yaptın. Şimdi otur ve yaz, en çok hangi gün sana iyi geldi? Hangi alışkanlığı devam ettirmek istiyorsun? Neleri fark ettin? Sonra kendine küçük bir ödül ver, bir kahve, uzun bir yürüyüş ya da sadece, aferin bana, demek. Çünkü bu yolculuk seninle başladı, seninle devam edecek. Evet, 14 günü geride bıraktık. Eğer bu videoyla bir şeyler sende kıpırdadıysa, beğeni bırak, yorumda kendini anlat, kanala abone ol ve belki bu videoyu bir arkadaşına gönder. Onun da ihtiyacı olabilir. Sen yeterlisin. Küçük adımlar, büyük değişimleri başlatır. Kendine iyi bak.